Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Ekinci. Bugünkü konumuz olan WİBRO'yu e, size tanıtacağım. Ne işe yaradığını e, anlatmaya çalışacağım sizlere. WİBRO e, İngiliz, İngilizce'de Wireless e, Broadband, e, Güney Kore Telekom Endüstrisi tarafından geliştirilen bir geniş band kablosuz internet teknolojisidir. WİBRO I E E tarafından e, sekiz yüz iki nokta on altı E Mobil WiMAX e, olarak adlandırılıyor. Uluslararası standardın standardının Güney Kore'deki hizmet adıdır. E, WİBRO nerelerde kullanılır? E, evlerde, iş yerlerinde, e, sokaklarda, e, dışarıda, caddelerde, havaalanlarında, arabalarda, trenlerde e, gibi yerlerde kullanılabilir WİBRO. E, WİBRO Mobil WiMAX olarak adlandırılan e, WİBRO teknolojisi insanların hareket halinde olmaları durumunda yüksek hızda kalitede, e, yüksek hızda ve kalitede internet erişimi yapabilmeleri için tasarlanmıştır. WiMAX ile WİBRO'yu birbirinden ayıran en temel özellik WİBRO'nun hareket halindeyken de yüksek hızda e, geniş bant haberleşmesini olanak sağlamasıdır. Ancak alıcının yüksek hızda hareket etmesi durumunda WİBRO, WİBRO haberleşmesi etkin bir şekilde kullanılamamaktadır. WİBRO altmış ile yüz yirmi kilometre arasında değişen hızlarda hareket edilmesi durumunda efektif sonuç verebilmektedir. Ee, burada e, ise WİBRO'nun e, frekansı, kanal kapasitesi, e, çoklu erişim e, modülü, modülasyonu, mobility, e, download'ı ve kapsama alanı gibi e, şeyler belirtilmiş. İşte frekans bandı iki nokta üç ile iki nokta dört gigahertz arasında. Kanal kapasitesi dokuz megahertz e, de çalışıyor. Çoklu erişimi e, off off D M I olarak adlandırılıyor. Modülasyonu e, on altı Q M, altmış Q M ve altmış dört Q M olarak kabul ediliyor. E, mobilite yani e, hareket halindeyken altmış ve yüz yirmi kilometreler e, içerisinde e, sonuç verebiliyor. Download'ı ve yükleyip ve e, gönderilmesi ise beş yüz on iki kilobit ve e, üç megabit, yüz yirmi, e, yüz yirmi sekiz kilobit ve bir megabitler arasında. Kapsama alanı ise ile bir ile beş kilometre e, arasında. WİBRO'nun ana hedefi veri iletişimi üzerine yapılandırılmış mobil bir sistem olmaktır. WİBRO I P tabanlı bir teknoloji olduğundan dolayı her türlü uygulamaya kolayca uyum sağlayabilmektedir. Bu özellik WİBRO teknolojisinin esnek bir yapı olarak karşımıza çıkmasına e, olanak tanımaktadır. E, buradaki e, E, buradaki tabloda ise e, günümüzden bu yana kadar işte e, habersiz, e, kablosuz e, internetin e, çalışmasını gösteren ve gelişmesini gösteren e, bir tablo var burada. Burada WiMAX yine e, WiMAX göstermiş ama bu e, WİBRO için de geçerli. WİBRO'nun avantajları yüksek kalitede performans, istasyonlar arası hızlı geçiş yöntemleri, e, güç tasarrufu, Q O S, Q O S ve düşük gecikmeli, yetki kimlik denetimi ve hesap yönetimi, e, I P tabanlı, I P tabanlı, ücretsiz bağımsız, üretici bağımsız, servis sağlayıcılar arası gezinti kolaylığı, çoklu frekans ve kanal aralıklı gelişmiş I P tabanlı mimari, ekonomik çekicilik ve kazançlı, açık standartlı tasarım, Wi-Fi ve WiMAX entegre çipi e, olanağı. Yine buradaki e, tabloda ise işte WİBRO'nun, e, D S L'in, W LAN'ın ve e, iki buçuk G ve iki G'nin e, karşılaştırılması yapılmış. Bu karşılaştırma işte e, hangisinin e, hangi ortamda daha çok çalıştığı, düşük ya da yüksek e, hız verdiği bunu göstermek için oluşturulmuş bir tablo. Ben hazırlayan Serkan Ekinci. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bir konumuzla görüşmek üzere. E, hoşça kalın.